Türkiye'ye Uluslararası Para Fonu'ndan bu kez övgü geldi. Şimdiye kadar I M F'ye olan uzun vadeli borçlarla gündeme gelen Türkiye artık I M F tarafından örnek gösteriliyor. iki bin sekiz küresel krizini en iyi yöneten ülkeler arasında gösterilen Türkiye bu başarıyla I M F Türkiye Direktörü Mark Levy'den bakın hangi olumlu yorumları aldı. Yıllarca I M F'ye olan ve bir türlü bitmeyen borcuyla gündeme gelen Türkiye şimdi aynı kurumdan borç değil övgü alıyor. Bu hızlı değişim Uluslararası Para Fonu Türkiye Direktörü Mark Levy tarafından da onaylandı.
To a good environment for jobs,
Yaşar Üniversitesi'nin konuğu olarak İzmir'e gelen direktör Türk ve dünya ekonomisi hakkında bilgiler verdi.
or better, before,
Levy, Türkiye'nin iki bin sekiz yılında başlayan küresel krizi en iyi şekilde göğüs gerdiğini belirtti.
you know, the Turkish economy
Bu anlamda Türkiye'nin ekonomik olarak iyi bir durumda olduğunu söylemek mümkün. Unutmamamız gereken bir şey var. Türkiye iki bin sekizden beri dünyadaki büyük sarsıntılara ve krize göğüs gerdi.
saw that in terms of Turkey, the, the Turkish economy's
Mayıs ayında I M F'ye olan borcu bitecek olan Türkiye, bundan böyle kuruma küresel ekonomiyi dengede tutmak konusunda danışmanlık edecek.
increasingly important,
Türkiye'deki fikir paylaşımını çok önemsiyoruz. Çünkü Türkiye hızlı bir şekilde büyüyen ve I M F'nin önem verdiği ülkelerden.
very much value.
İkili görüşmelerin ardından I M F Türkiye Direktörü Mark Lewis ve Uluslararası Çalışma Örgütü Türkiye Direktörü Ümit Efendioğlu, Türkiye'de ve dünyada istihdam mı, istikrar mı konulu özel oturuma katıldı.
Üretkenliğinin e, yanlış bilmiyorsa yüzde üç büyüdüğünü e, belirtti.
Aylarca